Ee, özellikle dün e, akşam saatlerinde iki tane de milli takımda olan oyuncularımızın gelmesiyle beraber e, bugün hemen hemen tam kadroya yakın bir şekilde çalışacağız ilk defa. E, çok fazla çalışamadık. E, ama e, bizim için e, her şey için önemli bir maç. Şampiyonluğumuz için önemli bir maç. E, ezeli rekabet için önemli bir maç. Şehrimiz için, camiamız için önemli bir maç, önemli bir derbi. E, zorluk seviyesi yüksek derbileri ben kendim yaşadım ama bu kadarını ben de ilk defa yaşayacağım. Ee, benim için de heyecanlı, benim için de e, güzel bir karşılaşma olacak. İnşallah e, kazanarak hem kendimizi hem şampiyonluk yolunda bir engeli daha geçmeyi hem de e, camiamızı sevince e, boğabiliriz.
Hocam sakatlarla ilgili son durum hakkında bilgi verin.
Sakatlarımızda e, özellikle e, Mendez'in e, milli takımdan da e, daha iyi bir şekilde dönmesi. Yorgun, sadece sakatlığıyla alakalı çok fazla bir şeyinin kalmadığını biliyoruz ama ufak tefek sıkıntılar var. Onları da maça kadar gidece, giderileceğini düşünüyorum. E, Rivas ve Caner e, bugün deneyeceğiz ilk, ikisini ilk defa. E, muhtemelen bizimle olacaklardır diye düşünüyoruz ama futbol bu, belli olmaz. En azından bir tanesi bizimle beraber olabilir diye e, söyleyeyim. Diğerini bilmiyorum.
En azından dediğiniz hangisi hocam?
E, Rivas ve Caner ikisi de olabilir. E, ikisinden e, bir tanesi de olabilir. E, o yüzden e, maç gününe kadar e, belli değil, takip edeceğiz.
Takip.
İkisi de olabilir ama bir tanesi de olmayabilir. O da bizde kalsın.
Tamam.
Hocam buradan taraftarımıza, buyur Selim söyle. Taraftarımıza buradan nasıl seslenmek istiyorsunuz?
Evet.
Yani derbi maçı tabii dikkatli olmamız lazım. Ee, sonuçta kazanıp iki hafta sonra şampiyonluk turu atma umutlarımız da var.
Evet. Ee, şimdi bu maçı hepimiz kazanmayı çok istiyoruz. Bizler istiyoruz. Teknik heyet olarak oyuncularımız istiyor, şehrimiz istiyor, taraftarımız istiyor. Evet, herkes istiyor. Şampiyonluk için de çok önemli bir maç. Sadece e, tahriklere kapılmadan daha önce yaşanılanlara, tek e, ricam, tavsiyem bu olabilir. Daha önce yaşananlara e, bağlı kalmadan, o tahriklere kapılmadan biz sadece anı ve maçı yaşayalım. Kazanmak için her türlü şeyi yapalım. Bizler sahada, e, taraftarlarımız tribünde. Dolayısıyla bundan sonra da e, yedi tane daha şampiyonluk için önemli maçımızın olduğunu unutmayalım. E, bu maça yoğunlaşıp bu maçtaki bütün e, her türlü enerjimizi bitirip her türlü e, E, kaygıdan uzak, e, olaylara sebebiyet vermeden maçımızı bitirelim. Çünkü bizim için önemli olan, asıl olan, evet bu maç çok önemli ama şampiyonluk bizim için daha önemli. Dolayısıyla kalan yedi maçımızı unutmadan e, bizi desteklerlerse, e, bizlere sahada mücadele eden oyuncularıma yardımcı olurlarsa e, bizim için çok daha iyi olur. Ama bu tabii ki e, onları çok fazla e, sakinleştirecek, durgun bir maç e, seyrettirmeyecektir de bundan onlardan istediklerim. Sadece son yedi maçı düşünerek çok ekstra bir olan provoke işlere kapılmadan biz sadece maçımıza odaklanalım, orada kalalım. Tek ricam bu.
Hocam, e, bu tür maçlar fırsat maçları. beş haftadır galip gelemeyen bir takım var ama buna rağmen lider olan bir takım var. E, bu beraberlik psikolojisinden kurtulup e, bu maça odaklanabilecek miyiz?
Ya şimdi şöyle, e, burada biraz bakış açıları farklı. E, ben özellikle e, sezon sonunu e, şampiyonluk ipiyle göğüslemek için bütün çalışmalarımız, benim kendi adıma hoca olarak teknik e, teki arkadaşlarımla beraber, oyuncularımızla beraber biz sadece sezonun sonunu o ipi göğüslemeyi hedefliyoruz. Şu anda herkeste bir e, düşünce var. Evet, son beş maç beş beraberlik, hiç maç kazanamıyor, nasıl liderlik bu denilebiliyor ama beş maç beş beraberlik, biz şu anda halen üçüncü ile dokuz puan farkımız var arkadaşlar. Ee, bunun bazen e, şehirde e, bazı kesimce böyle e, ümitsizliğe kapıldığını da hissediyorum kendi adıma ama ümitsizliğe kapılacak bir durum yok. Ama şunu bilmemiz lazım sadece, sekiz tane maçımız var. sekiz tane önemli maçımız var. E, alınan her puanın çok değerli ve çok önemli olduğunu düşünüyorum. Ki bu da bize bunu gösteriyor. Evet, lider takım olarak e, her maçı kazanmayı ben de çok isterim ama bunlar bazen mümkün olamayabiliyor. Rakiplerin bize karşı sergiledikleri e, iyi oyunlar, iyi mücadeleleri de göz ardı edemeyiz. Bizlerin eksikleri, sakatları, bunları göz ardı edemeyiz. Dolayısıyla da biz e, her puan bizim için çok önemli. Biz sadece ve sadece e, on altı yıllık hasretini çektiğimiz Süper Lig özlemini nasıl giderebiliriz onun derdindeyiz. Evet, bazen bir puan da bizi şampiyonluğa götürecektir. üç puan çok, tabii ki çok daha iyi olacaktır. Ama kalan sekiz tane maçımızda inşallah bizim için gerekli olanı alıp tek amacımız olan Süper Lig'e çıkmak istiyoruz biz.
Hocam, salı günü çok önemli bir iftar yemeği vardı.
Evet.
Kocaelispor'un efsaneleri oradaydı. Kocaelispor'u Süper Lig'e taşıyan efsaneler vardı. Siz de oradaydınız.
Evet.
Futbolcu arkadaşlarımız oradaydı. Ee, nasıl o ortamla ilgili neler söylemek istemek? Futbolcularla konuştunuz mu?
Evet.
Onlar o, o gün neler yaşadı?
Şimdi çok güzeldi bir kere. E, düşünen, e, Bu organizasyonu e, harekete geçiren, bizleri orada toplayan kim akıl ettiyse gerçekten hepsine ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum ki kulübümüzden çıktı diye biliyorum. O yüzden de kulüp çalışanlarımıza da çok teşekkür ederim. Bence organizasyon çok önemli ve çok değerliydi. Ee, özellikle e, bu camiaya hizmet etmiş, e, şampiyonluklar yaşamış e, oyuncuların buraya gelmesi bizim için önemliydi. Ama biz geldiğimiz günden beri arkadaşlarımızla zaten aynı konuşmayı e, yapıyoruz ve aynı şeyleri hissediyoruz biz de. Biz de istiyoruz bundan yıllar sonra, yirmi yıl sonra, otuz yıl sonra e, hayatta olursak e, yine böyle bir gece düzenlendiğinde bizlerin de buraya gelmesi, e, iki bin yirmi dört iki bin yirmi beşin şampiyon hocası ve oyuncuları olarak gelmek bizi de onurlandıracaktır. Onu hayal ettiğimizde bile e, çok güzel duygular yaşıyoruz, yaşamıyor değiliz. Sadece o yemeğin her şeyi çok güzeldi. Orada sadece bir ayrıntı <laughs> e, dikkatimden kaçmadı. Bizi şampiyon ilan etti herkes. Bu doğru değil arkadaşlar. Bizim ayağımızın yere basması lazım. sekiz tane oynanmamış maç var. Evet, bizim takımımız çok iyi bir takım. Bizim takımımız gününde olduğu zaman her takımı çok rahatlıkla yenebilecek bir takım. Günümüzde olmayacağımız zamanlarımız da olacaktır. Bunu da bilmemiz lazım. Dolayısıyla oynamamış sekiz tane maçımız var. Çok da büyük avantajımız var. Ee, biz resmi olarak hedeflediğimiz yere geldikten sonra o zaman kutlamaları, sohbetleri, muhabbetleri çok, çok, çok daha fazla yaparız. Ama şu anda oynamamış sekiz tane maç var arkadaşlar.